Esselamu Aleyküm Robotçu'da YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Google Play üzerindeki oyunları bilgisayarınızda oynamak için bazı programları bilgisayarınıza yüklemeniz gerekiyor. Google tabi bu duruma boş kalmadı ve kendisi bir program geliştirdi. Bu programı bilgisayarınıza yükleyerek Google Play üzerindeki bütün oyunları rahat bir şekilde indirip bilgisayarınızda oynayabileceksiniz. Şu an program beta sürümünde ve birçok oyunu da rahat bir şekilde indirip oynayabiliyorsunuz. Bu videomuzda programı bilgisayarımıza indireceğiz ve nasıl kullanacağız detaylı bir şekilde göreceğiz. O halde videomuza hemen geçelim. Programı bilgisayara indirmek için ekranda görmüş olduğunuz siteye giriş yapmamız gerekiyor. Açıklamalar kısmında zaten linkini bırakacağım. Oradan sizler de siteye giriş yapabilirsiniz. Siteye girdikten sonra bu şekilde bir ekran karşımıza geliyor. Orada dikkat ederseniz beta sürümünü indir şeklinde buton var. Oradan programı hemen indirebilirsiniz. Yalnız programı indirmeden önce sistem gereksinimleri bölümüne bakarsanız iyi olur. Belki bilgisayarınız özellikleri bu program için uygun değildir. Şimdi sistem gereksinimleri bölümüne giriş yapalım. Burada görmüş olduğunuz gibi minimum gereksinimler zaten yazmakta. Oradan bakabilirsiniz. Eğer bunları bilgisayarınız taşımıyorsa programı indirmeyin. Şimdi beta sürümü indir bölümünden programı bilgisayarımıza indiriyoruz. Evet, dosyamız hemen indi. Şimdi dosyamızı açıyoruz ve program yükleme adımlarından programımızı bilgisayarımıza yüklüyoruz. Programımızın kısa yolu bilgisayarımızda hemen yerleşti ve program otomatik olarak açıldı. Şimdi Google ile oturumu aç diyeceğiz ve daha sonra Google Play'e bağlanacağız. Varsayılan tarayıcı üzerinde hemen giriş işlemleri için bir sayfa açıldı. Şimdi buradan kullanıcı adımı seçeceğim ve oradan giriş işlemlerini yapacağım. Bu pencereyi kapatıyoruz. Kullanıcı girişi yaptığımız zaman program bu şekilde karşımıza geliyor. Oradan profil oluşturma adımlarını gerçekleştirmemiz gerekiyor. İsterseniz resme tıklayabilirsiniz, resminizi değiştirebilirsiniz. Bu ayarı ben daha sonra yapacağım. Alt tarafta burada kullanıcı adı var. Buradan kullanıcı adımızı değiştiriyoruz. Kullanıcı adımızı yazdık. Profil oluştur butonuna tıklıyoruz. Evet, bu adımı geçtik. Şimdi kabul et diyoruz. Daha sonra da son diyoruz ve böylelikle gizlilik ayarlarını kabul etmiş olacağız. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde Google Play'e bağlandım. Oyunları zaten burada görebilirsiniz. Sol altta bir tane yazı çıktı. Oyunları yüklemek için ek ayarları etkinleştirin diyor. Devam et butonuna tıklayabilirsiniz. Bu şekilde bir ekran karşımıza geliyor. İsterseniz şimdi değil diyebilirsiniz veya devam et diyebilirsiniz. Devam et butonuna tıklıyoruz. Evet, bu şekilde bir ekran geldi. Daha sonra tamam diyoruz. Sol alt tarafta görmüş olduğunuz gibi oyunları yüklemek için bilgisayarınızda yeniden başlatın diyor. Bilgisayarımızı yeniden başlatıyoruz ve tekrar açıyoruz. Evet, bilgisayarımızı yeniden başlatıp açtık. Şimdi tekrar uygulamayı açıyoruz. Aşağıya doğru indiğimiz zaman oyunları zaten görmektesiniz. Kullanıcı adı bölümüne tıkladığımız zaman oradan profil resmimizi değiştirebiliyorsunuz. Buradan profil resmimizi değiştirelim.
Ve sol tarafa bakalım. İndirme bölümü var. Tüm oyunlar var. Kitaplık var. Ana sayfa var. Şimdi tüm oyunlar bölümüne girelim. Dikkat ederseniz burada beta sürümünde belli oyunlar var. Bu oyunları açıp yükleyip bilgisayarımızda rahat bir şekilde oynayabileceğiz. Buradan bir tane oyun seçelim ve yükleyelim. Bakalım nasıl oyunlar karşımıza gelecek, hep beraber görelim. Evet, buradan eğitici bölümüne girelim bakalım. Evet, orada renk karıştırması şeklinde bir tane oyun var. O oyuna tıklayalım. Evet, bu şekilde oyun karşımıza geldi. Aşağıya doğru indiğimiz zaman dikkat ederseniz bu oyun P C içindir demiş. Optimize edilmiş. Yani demek ki bu şekilde optimize edilen oyunları bilgisayarımıza indirebiliyoruz. Alt tarafta oyunla alakalı bütün bilgileri görmektesiniz. İlgili yorumlar da var zaten. Şimdi oyunumuzu indirelim. Yükle butonuna tıklıyoruz. Evet, bu şekilde oyna şeklinde bir buton çıktı veya kitaplığımızdan da oyunu oynayabiliriz. Dikkat ederseniz sol tarafta zaten kitaplık bölümü vardı. Hemen kitaplık bölümüne girelim. Oradan bakalım. Evet, burada oyunumuz karşımıza geldi. Şimdi oyunumuzu açalım. Yine bu ekran karşımıza geldi. Oyna diyoruz. Evet, oyunumuz ilk açıldığı zaman tam ekran olarak karşımıza geliyor. Eğer F on bir tuşuna basarsanız oyun küçülecektir. Buna dikkat edin. Faremizle bu şekilde oyunumuzu oynuyoruz. Tahminen klavyemizde çalışıyordur. Diğer oyunlara tabi bakmak lazım. Ayarlar varsa o ayarları da yapmak lazım. Evet, F on bir tam ekrandan çık. Oyundan çıkmak için bu bölüm. Ses düzeyini de ayarlayabiliyoruz. Oyun kontrollerini buradan görebiliyoruz. Her oyunda farklı kontroller olabilir. Bu şekilde her türlü ayarlamayı yapıyorsunuz. Evet, oyundan çıktık. Görmüş olduğunuz gibi. Bir de oylama kısmı gelmiş. Görmüş olduğunuz gibi Google Play üzerinden birçok oyunu bu programla rahat bir şekilde oynayabileceksiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.